Telefon dün akşam bir altı Şubat iki bin yirmi dört. Şu yirmi üç yirmi dörtlere alışamadık. Seneden bir ay yedik arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Öncelikle kanalıma abone olup yorum beğen yaparsanız çok çok sevinirim. Elleriniz dert görmesin. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Öncelikle hava çok güzel. Aşırı sıcak. on beş derece bir hava. Anormal bir durum. Bugün neredeyiz Daniel Bey?
Sultanahmet.
Sultanahmet'teyiz. Çok değişik bir mekana geleceğiz. Uzun zamandır çekimlerini yapmak istediğim. Ee, Daniel Bey bizi getirdi. <laughs> Ya Daniel, biz şey için, çekim için geldik oğlum. Evet, burada böyle
Sultanahmet Kent Lokantaları. Kent Lokantası.
şöyle bir e, şey var. Neydi bunun ismi?
Kent Lokantası ya.
Oğlum dur. Broşür mü diyorlar buna? Ne?
İyi ya, afiş.
Afiş var. Evet, böyle bir gün, güneşten ne olduğunu anlayamadık. Evet. Ekrem abi burada yaptığı hizmetleri anlatıyor. Evet arkadaşlar, kent lokantası. Vallahi ben de ilk defa geleceğim. Merak ediyorum. Temiz mi? Fiyat uygun mu? İçerisi nasıl? Şöyle bir şurada. Günün menüsü Sultan abi okunmuyor ya. Çorba, ekmek. Abi toplam kırk lira vereceğiz. Karnımız doyacak. Anladığım o. kırk liraya doymak. Normal yerde bırakın doymayı. Aç bile kalkamazsın. Evet. Şimdi şöyle bir, evet. Gayet temiz. İçerisi büyük. Evet, kent lokantası. Oo. Gayet büyük. Burada marka tescili. Burada Ekrem abi reklamını yapmış. Başka. Ha. <laughs> Şey çok kötü değil mi? Evet, e, mekan çok temiz. İlk defa ben de geldim. Çekim için geldik daha doğrusu. Reklamımızı yapıyoruz.
Burada self servis alıyorsunuz arkadaşlar kendiniz. E, gayet temiz. Biraz sonra tatlarına bakacağız. Evet. Herkese afiyet olsun. Birazdan görüşürüz arkadaşlar yemekte. Kent lokantasında arkadaşlar sıraya girdik. Menümüzü aldık. Bakalım ne var? Su var. Şu boyda bir ayran var arkadaşlar. Reklama girmez değil mi? Şöyle güzel bir ekmek var. Yani bu şey etli ne bu?
Etli etli.
Etli bezelye
Bezelye değil, çoban şeyi o. Çoban kavurma.
soğan kavurma arkadaşlar. Neticede et değil mi? Bezelye, patates, havuç, et var. Burada bir sebze çorbası var arkadaşlar. Birazdan tadına bakacağız. Burada börek var şöyle kalınlıkta.
Su böreği.
Şu Fanta hariç arkadaşlar. Fanta ekstra para veriyorsun Fanta'ya. Şu gördüğünüz menü arkadaşlar. İnanamayacaksınız. Kaç para?
Kırk.
kırk lira. Yani bir buçuk dolara gelir mi lan? Bir buçuk dolar.
Yok. Yok.
Gelmez. Doları şimdi boş ver de arkadaşlar kırk liraya altı Şubat iki bin yirmi dörtte İstanbul'un göbeğinde Sultanahmet'te böyle karnını doyuruyorsun, doyuruyorsun. Ve e, çok temiz. Lezzetine şimdi bakacağız arkadaşlar. Ben şöyle oturdum. Bugün şey de yok, e, kamera çantayı şeyde unuttuk ya. Şöyle çorbanın tadına bakalım arkadaşlar. Sebzeli çorba. Havuç mavuç, mısır mısır her şey var arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi bu sebzeli, etli sebzeli yemek diyelim biz. Arkadaşlar gayet güzel, lezzetli yani. Ve şuradan mantar da var sanki. Mantar mı bu? Mantar da var arkadaşlar. Böyle ekmeğimiz var. Bir de böreğin tadına bakayım sizin için arkadaşlar. Sonra ben kendim yiyeyim. Böreği
Gayet güzel.
bakacağız. Börek şöyle kalın.
Börek, makarna börek yok, sulu börek.
Bu böreği.
Arkadaşlar su böreği. Evet güzel, peyniri falan var içinde. Hatta peyniri lor peyniri değil, normal bildiğimiz peynir. Şöyle. Dayın arkadaşım sayesinde geldik. Gerçekten e, çarşıya geldiğimde her zaman gelir burada yerim. Devamlı sıra alıyor ama e, sirkülasyon da oluyor. Çok masa var. Böyle herkes hemen yiyip kalkıyor. Bizim gibi kamerayı almıyorlar tabii. Gayet büyük bir yer. Çok güzel bir hizmet. Fanta nerede lan? Fanta'yı versene. Bir dakika. Şöyle ekstra kola fanta kutu isterseniz arkadaşlar on iki lira ödüyorsunuz. Bu herhalde kola fanta bir şeyde içerseniz o, e, lokantada bu herhalde otuz kırk lira. Bu yemeği tahminimce normal bir lokantada işte çorba otuz lira desem, böreğe elli lira desem, bu da yüz elli.
iki yüz lira, iki yüz lira.
Burayı iki yüz liradan aşağı yiyemezsin arkadaşlar.
üç yüz lira abi, ne üç yüz liradan fazla burası.
Ne hocam? Evet arkadaş bu işte daha uzman. Ee, diyor ki bu yemeği arkadaşlar e, dışarıda yerseniz üç yüz liradan fazla yiyemezsiniz.
üç yüz lira. Fazlası var abi.
Ee,
Lokantada şunu on beş liraya veriyor abi.
evet.
Yoğurdu var, ekmeği var falan.
Ya zaten şu ayran e, yoğurt
Yoğurt, ayran değil o.
Yoğurt abi.
mu ha?
Lokantada otuz liraya veriyor. otuz beş.
Değil mi hocam? otuz lira. Arkadaş
Şu yemek yüz elli lira.
bu kesin yüz elli lira çünkü kırmızı et var.
yüz elli. Kuru fasulye altmış lira olduğuna göre bu da yüz elli.
Kuru fasulye yüz liraya.
Çorba otuz beş.
Ne?
yüz lira ne yapayım?
Yok, küçük pazardan bahsediyorum.
Yok, çorba otuz lira sırf ya.
Yani. Ya üç yüz liradan fazla yani.
Evet evet otuz çorba desem buna da otuz altmış. Ekmek su beş altmış beş, şu nereden baksan kırk lira bu yüz.
Büyük, Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük hizmetlerinden birisi.
Bu da yüz elli, iki yüz elli liradan aşağı olmaz arkadaşlar. Yani yerine göre değişir üç yüz. Evet ve hem doyurucu hem de ben tattım. Gayet hafif yağlar kullanılmış. Çok lezzet, güzel, lezzetli.
Murat şunu da belirt. Hem işçiler için hem de hem çalışan arkadaşlar hem de öğrenciler için bulunmaz bir şey.
Arkadaşlar özellikle öğrencilere, e, devamlı dışarıda gezenler, yemek yiyenler, herkes buraya gelip e, yiyebilir. Bunda bir şey yok. Gayet temiz ve leziz. E, herkese afiyet olsun.